Koruma. Pitbull krallığı bazen evlat bazen koruma. Dövüştürenler gidiyor zoruma. Elime geçirsem yatıracağım odun.
Sen niye hep dik?
Yok mu?
Parkta ne işi var? Parkta ne işi var pitbull'un?
Yalnız tasmalı.
Neden abla?
Bir şey diyemezsiniz. Tasmalı.
Ya niye parkta dolaşıyor?
Nerede dolaştıralım abla?
Nerede dolaşacağım?
Bu kadar çoluğun çocuğun içinde dolaşmak zorunda.
Hayır. Bak ben bebek sahibiyim.
Ben?
Bir şey ya demiyorum.
Bakın.
Siz niye diyorsunuz?
Bakın bak.
Ben bebek sahibiyim, bir şey demiyorum.
Onların hiçbiri katil değil. Çocuğum evde tek tatildeyim. Üstelik ona bakan abim değil. Ön yargıların sabit terim. Söyleyeceklerim daha bitmedi. İftiraların
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün İzmir Menemen ilçesine gidiyorum. Sahiplendirdiğim eski takipçilerimi iyi bilirler, hatırlayacaklardı şimdi. Ceku. Ceku'yu görmeye gidiyorum. Ceku'yu sahiplendirmiştim. Ee, biliyorsunuz taşındığım sıra çok sorunlar yaşadım, olaylar yaşadım. Yer sıkıntısı yaşadım. O yüzden e, Menemen'de bir kardeşimize sahiplendirdik. Şimdi oraya gidiyoruz. Bu arada uçan tenekeyi geçen hafta bir kazada trafiğe kaptırdım. Sigortası yoktu. O yüzden çekildiği de Emine bağlandı. Şu an metroya doğru gidiyoruz. Durmak yok. Otobüsle, metroyla biz bu videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Hadi gidelim Ceku'ya doğru.
doyuruyoruz. Siz iki yüz liraya pitbull arayın. Sonrasında niye soyuluyoruz? Pitbull krallığı Türkiye. Pitbull krallığı Türkiye.
Bırak
Pitbull krallığı Türkiye.
Önce senin için basacağım.
Bazen evlat bazen
Geç. Şimdi sıra benimkinde. İnşallah benimki de doludur. Benimki de dolu arkadaşlar. Hadi gidelim.
On kasabı her daim ilerliyoruz. Olsun fark etmez, yol kapalı.
Evet arkadaşlar, bu arada Ceku'yu e, bu eve taşınalı zannımca bir beş altı ay oldu. O zamandan beri görmüyorum. Ne tepki verecek onu da bilmiyorum. Ee, ama hani üzülüyorum böyle evlatlarımı verdiğim zaman. İyi yerlere gidiyor. Onun için biraz şükrediyorum ama şimdi gördüğümde biraz duygulanacağım. Bakalım neler hissedeceğiz. İnşallah hani üzülmez bizi gördüğü zaman, bize kızmaz, küsmez. Gidip beraber görelim. Bakalım neler, e, ne tepkiler verecek.
Krallığı Türkiye'de varsa daha iyisi gelsin bakalım. Bir Allah'tan korkuyoruz biz, çivili halıyı bile sersin basalım. Verdim kararı pitbull odasını aydınlatacak engin ışığı. Evet evet engin ışık. Dengin dışı. İster devordu ister kolordu, biz bir aileyiz. İstersen oğlum katıl aramıza, gir grubumuza. Sıcak sıcak bir aile ortamı, klimamız da var.
Evet arkadaşlar, Allah'a şükür sonunda geldik. Tahmini bir ile bir buçuk saat arası bir zaman geçirdik. Şimdi aşağı ineceğiz. Hop, kameramanım düşme. Hadi inelim, Ceku'yla buluşalım. Arkadaşlar burada kısa gittiğiniz mesafeye göre para ödüyorsunuz. Onun için verdiğimiz fazla paranın üstünü alacağız. Aldık paramızı. Kardeşim merhaba.
Ee, İrfan kardeşime Ceku'yu beş ay oldu mu?
Yok, üç ay falan. Üç buçuk ay.
üç, üç üç buçuk dört ay önce sahiplendirdim. O da sebebi yeni evime taşınmıştım. Biliyorsunuz zaten o evde sıkıntılarım oldu benim. Ee, orada yerim olmadığı için İrfan sahiplendi. Bakalım nasıl bak. İyi mi Ceku, nasıl?
Çok iyi.
Tamam, şimdi Ceku'yla buluşacağım arkadaşlar. Gel gel kaçma bizden, gel gel gel. Gel gel gel. Ana kaçıyor. Diğeri nereye gitti? Gel gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar bu minikler de burada. Ee, annesi var mı bunların İrfan?
Var.
İnşallah burada değildir, parçalar bizi.
Yok ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, biraz ürktü ama insanlardan korkuyor bunlar. Neden acaba ya? Normalde burada insanlardan korkmamaları lazım ama Kucu, Kucu sen ne güzelsin. Sen çok tatlısın. Diğeri orada yatıyor, bak diğerini göster. E, bizden kaçtı, orada efelik taslıyor. Bu aslanım benim. Bunu da bırakalım yanına. Arkadaşlar şu an okulun bahçesinde bir buluşma gerçekleştireceğiz. Çok heyecanlandım. Ceku orada. Dön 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 dön. Bir soyunacağım şimdi ben. Soyunacağım. Ceku'yla. Salık mı Ceku?
Yok.
Mert sakın kaydı bozma. Arkadaşlar dön bana. Çok heyecanlandım. Tüylerim diken diken oldu. Ceku'yu şimdi e, saldıracağım ona. Yani ipini çözdüreceğim, tasmasını. Bakalım beni tanıyacak mı? Ne tepki verecek? Hadi bakalım. Gel şöyle. Ceku! Babam! Babam benim. Babam! Bak. Gel baba. Sen ne yapıyorsun?
Bağlarımı kırdılar, yarimden ayırdılar.
Arkadaşlar, Ceku özlemiş beni. Özledin mi babayı? Babayı özledin mi? Ha? Özledin mi babayı? He kızım benim. Ceku, kaymaklım. Ha?
Tamam, şimdi arkadaşlar kalkacağız. Yeni sahip İrfan, <laughs> eski sahip ben. Ee, sen sağa git, ben sola gidelim.
Tamam.
Ceku'yu bıraksınlar bakalım Ceku ne tepki verecek. Hadi. Dostum sen gel tut. Evet arkadaşlar, İrfan dört aydır Ceku'ya sahiplik yapıyor. Şimdi İrfan sola gidecek, ben sağa gideceğim. Ceku'nun Ceku'nun seçimini göreceğiz. İrfan gidelim, sen oraya ben buraya.
Yeme beni, yeme bir yeme yeme. Nasılsın kızım, iyi misin? Ha? Var mı derdin, sorunun var mı? Ha? Var mı bir sıkıntın kızım? Bu İrfan sana iyi bakıyor mu kızım? Maşallah iyi bakmış vallahi. Kasları yağma yerinde. Emeğine sağlık kardeşim. Kız, geleyim mi seni görmeye? Ha? Görmeye geleyim mi seni? Seni görmeye geleyim mi? Seni görmeye geleyim mi? Ha? Allah, elim gitti. Sen benim elimi mi ısırdın? Şimdi yalıyor. Aferin benim kızıma. Aferin, aferin. Aferin. Evet arkadaşlar, Ceku'yla bu şekildeyiz şu an, görüyorsunuz zaten. Köpekler unutmuyor arkadaşlar. Gerçekten sevip e, kalpten e, beslediğiniz zaman, onu bir şeylerden, kaldığı kötü durumlardan kurtardığınız zaman köpekler sizi unutmuyor. Bunu böylece bilin yani. Köpeklerde her zaman verdiğiniz bir kabın yani yıllarca köpeklerin hafızasında yeri var. Onun için sevin, besleyin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Senin var mı ekleyeceğin bir şey?
Yok abi.
He? Ne yapacağım bu kızla, daha ne zaman geçirecek misin? Düşüncelerin nedir?
Tabii ya. Ölene kadar bende abi ya.
Hırçınlaştı mı hiç?
Biraz.
Biraz. Neye karşı hırçınla? İnsanlara karşı var mı hırçınlık?
Yok şimdi yok da köpeklere karşı biraz.
Köpeklere karşı. Ay atarlı kızım benim. Atarlı kızım benim. Benim atarlı kızım. Sen köpeklere karşı hırçınlaştın mı? Ha? <laughs> Beni mi ısıracağım? Beni mi? Beni mi? Parmağım ağzı. Ah ah ah. Parmağım. Öp parmağımı. Parmağımı öp. Isırdın. Öp lan. Şerefsiz. <laughs> Eşek. Eşek. Ş- Şımarık. İsmi ne bunun?
Şımarık.
İsmi ne mi Şımarık? Aa, sen ha?
Ay, cinsi poodle, kendi şımarık.
O pitbull kırması da.
Hangisi? O pitbull.
Pitbull.
Amstaff ama sosyal yani. Bu onu ısırır ama o bunu ısırmaz. O kadar sosyal. Kesinlikle şey yok.
Sevsen bir şey yapar mı?
Hiçbir şey yapmaz.
Bak gülüyor.
Sevebilirsin.
İsmi ne?
Ceku. Ceku, Ceku. Sev sev, korkma. Geç sev. Sev sev, hiç korkma.
Şımarık. Hayır.
Ceku. Kulakları niye hep
Hiç korkma.
Hayır.
dik?
Parkta ne işi var? Parkta ne işi var pitbull'un?
Yalnız tasmalı.
Neden abla?
Bir şey diyemezsiniz.
Niye ne olmuş?
Tasmalı.
Ya niye parkta dolaşıyor?
Nerede dolaştıralım abla?
Nerede dolaşacak?
Bu kadar çoluğun çocuğun içinde dolaşmak zorunda.
Ay hanımefendi nerede dolaşacak?
Ablacığım.
Pardon da nerede dolaşacak köpekler?
Ablacığım. Bir saniye, bir saniye.
Daha sakin yerler var.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Daha sakin yerler var.
Ay daha sakin yer.
Ben size bir şey söyleyeyim. Burası sakin. Bu yabani değil. Böyle yamyam gibi göstermenize gerek yok. Bir. İkincisi, ben videolar çekiyorum. Benim köpeklerim bütün Türkiye tanıyor. Bu köpek burada herhangi bir çocuk buna tekme bile atsa bu köpek kaçacaktır. Biz,
Pitbull ama. Ne olursa olsun okuyoruz, görüyoruz, duyuyoruz.
Ay pitbull olması
sen de insansın. İnsanlar katil, adam öldürüyorlar.
Olabilir.
E, insansın.
Beni öldürebilirsin burada.
Ama insan niye durup dururken öldüreyim ben?
Neden geziyorsun burada? Bu niye durup dururken saldırsın?
E saldırıyor, görüyorum.
Hayır hanımefendi, o konuyu çarpıt, çarpıtmayın ya.
Şimdi, şimdi bakın ben size
Öyle şey olur mu?
Ha
söylüyorum.
Hayır bak, ben bebek sahibiyim.
çarpıtmıyorum, çoluk çocuk var. Daha sakin yerlerde dolaşabilir.
Bak ben bebek
Ben
Elinden kaçıp yeyen
sahibiyim. Bir şey ya demiyorum.
bakın.
Siz niye diyorsunuz?
çocukları duyduk.
Bakın bak.
Ben bebek sahibiyim, bir şey demiyorum.
Yedikleri çocukları biliyoruz. Basında neler görüyoruz.
Ben bebek sahibiyim, bir şey demiyorum.
Şimdi ben de bak şu an kayıttayız. Ben de çekiyorum bakın.
Ha sizin mi bu?
Hay, köpek mi bizim?
Arkadaşıma ne olacak?
Niye şey yapıyorsunuz?
Şimdi yanlış tepki veriyor.
Size ne o köpek?
O hayvansever, hayvansever olarak şu an tepki vermesi çok doğal.
Ya hepimiz seviyoruz hayvanı da çoluğun çocuk
Hayır, siz sevmiyorsunuz. Siz bunu bakın dışlı dışlıyorsunuz şu
Hanımefendi.
elinden kaçıyor.
an.
Ben biliyorum pitbull'ların ne olduğunu.
Şimdi abla, abla ben
Hayır bak, bak bu da vahşi olur.
Öteki parkta da dolaşıyorlar.
Pitbull olması önemli değil ki.
şu an bunun bağlı olma nedenini söyleyeyim mi ben?
Yukarıdaki parkta da dolaşıyor.
Sadece insanların yanına gittiği zaman insanlar korkar diye bağlıyoruz biz bunu. Ben bunu şu an salsam, hayır desem, gel buraya desem kimseye dokunmaz, koklamaz, rahatsız etmez.
Ya eğitimli olabilir ama köpektir bu.
Ama siz köpektir bu o zaman bakın
Köpek.
Hanımefendi konuyu çarpıtmayın daha fazla
o da köpek.
Ha niye çarpıtayım ben canım?
lütfen.
Benim için
Çarpıtıyorsunuz.
Ama dışlıyorsunuz.
sorun değil.
Bakın şurada hayvan.
Yesin çocuğunu, bana göre hava hoş.
Bakın hayvan şurada usul
Hayır
Ama
usul yatıyor, bir şey
abla lütfen ama
hepimiz,
yapmıyor.
neden?
hepimiz şey olalım yani.
Neden?
Bak bak.
Abla şımarık. Hep, hepimiz duyarlı olalım.
Hayır. Bak. İki, çok zararlı bir hayvan olsa bu kadar iç içe
Dikkatli tut sen. Bitti.
Ama pitbull, ben çok pitbullları gördüm.
sokulabilir mi? Hayır değil hanımefendi. Bu da vahşi olabilir. Bu da vahşi olabilir. İnsanın yetiştirmesiyle alakalı bir şey bu hayvanlar.
Olabilir, eğitimli olur, insanız, elimizden kaçabilir, ne olur olsun.
Hayır kaçmaz.
Abla,
Ben çok
Hayvan sahibi kaçırmaz.
abla şu an şu an
şeylere şahit oldum ben.
Hayvan sahibi
ben bunu ben
Pitbull var.
kaçırmaz.
bunu burada salsam bile sizin yanınıza mı geldi?
Neydi?
Siz korkuyor musunuz? Hayır Ceku dediğimde gelecektir yanıma. Deneyelim mi bunu?
Ama siz gelene kadar, ha, kesinlikle.
Ay, o zaman buyurun gidin lütfen. Bakın biz
Kesinlikle.
Şimdi ama buraya
buradayız.
Ha.
buraya getirmeyin derseniz bu hayvanı dışlarsınız, yabanileştirirsiniz. Benim köpeğim sıkıntılı.
Ben hayvansever biriyim, sevmiyor diye bir şey kayıt yok.
Ama çok kötü yaklaştınız.
Sakin sakin dolaşıyoruz ama daha sakin, böyle
Ama çok kötü
Daha sakin
uzaklarda
yaklaştınız.
nereye gidelim?
dolaştırın.
Dağa mı çıkalım? Ne yapalım? Daha sakin
Daha
Çok kötü yaklaştınız yani.
dağa mı çıkalım?
oralarda hep sürekli dolaşıyor.
E dolaşacak hayvanların yerini işgal etmiş durumdayız biz
Her taraf berbat.
Şimdi bitti.
zaten.
Biz biz
Burası hayvanlara mı ait?
Hanımefendi burası zaten köydü. Biz hayvanların yerini işgal ediyoruz.
bravo. Burası ormandı, köydü. Doğru söylüyor.
E, olabilir.
Lütfen site yaptık.
Nerede köy kaldı, nerede orman kaldı?
Şu kadarcık bir yer yaptık.
İnsan her yere yerleşiyor.
Burayı yine biz işgal ediyoruz.
Şimdi
Bırakın da bu hayvanlar bir saat şu çimde koşsunlar.
bitti. Ki
Lütfen ya.
Daha sakin bir yer.
ki zaten sıkıntılı
Ay buyurun gidin lütfen.
Daha sakin.
sıkıntılı sıkıntılı hayvanları biz dışarıya çıkarmayız. Ki zaten bakın ben şu an kayıttayım. Benim köpeklerimi Türkiye tanıyor. Benim köpeklerimin
Niye çekiyorsun?
Belgesel çekiyorum diyor bir saattir size. Niye dinlemiyorsunuz?
benim köpeklerimin daha bir tane saldırısı yoktur. Ve de
Ya olabilir çocuğum, daha sakin bir yerde dolaştırın.
Daha sakini buradan daha oluyor, tamam mı?
şimdi biz ben ha
Siz o zaman daha sakin yerlere gidin.
Öyle yapalım.
şimdi ama ben biz
Tabii siz daha sakin yerlere gidin.
Ben burada yaşıyorum, burada dolaşırım.
tamam da
Hayır siz de
Köpek dağa çıkabilir.
ablacığım ablacığım biz mağara adamı değiliz.
çıkamaz.
Bizim dağda ne işimiz var?
E niye beni dağa gönderiyor hanım? Size ne oluyor?
Siz siz neden bizi
Sahibi orada.
Ben de köpek sahibiyim çünkü.
gönderiyorsunuz? Ama bakın o da evladıyla.
Ben bugün buna ses çıkarmazsam siz yarın benim köpeğime de laf söyleyeceksiniz çünkü.
Olabilir. E söylerim tabii, getirin
Bitti.
Sö- ay işte söylerim tabii diyorsunuz.
oralara.
Ama öyle bir hakkınız yok ki.
Siz hayvan sahibi değilsiniz.
Öyle bir hakkınız yok.
Eğer biz hayvanların yerini işgal ediyorsak onlara yer açmak zorundayız. Nokta.
Ha, sizin dediğinizi
Buyurun gidin. Buyurun gidin. Buyurun gidin.
Abla, abla tebrik ediyorum.
Bu kadar basit.
Yemin ediyorum tebrik ediyorum.
Pitbull çok tatlı ya.
Tebrik ediyorum. Abla nasıl dışlandığımızı gördün mü?
Ya biliyorum ben. Ben bunu vahşi yetiştirsem bu köpek de vahşi olur.
Nasıl dışlandığımızı. Bak şu an, şu an ben bundan korkmuyorum. Sizinkinden korkuyorum. Niye?
Aynen.
O ısırır, bu ısırmaz. Ben onu da biliyorum.
Evet biliyorum. Biliyorum. Ya, ve ben burada oturuyorum. Buradaki sokak hayvanlarına geceleyin neler yapıldığını da biliyorum.
Sen yine temkinli tut. Bir anda o ısırırsa canı şey yapabilir, yanabilir.
Yok yok çekme.
Bunlar tehlikeli abla bunlar.
Biliyorum da boynunu çekme.
Be, benim evet.
Bak boynu acıdığı için sana tepki verir.
Benim benim kaç tane
Göğüs kafesi alın bunu.
çekeceğiz, onları da çekeceğiz. Bu arada abla köpeğin çok bakımlı, çok güzel. kırk bir kere maşallah ya gerçekten.
on üç yaşında o.
Maşallah. Gel böyle gel gel. Olaya tutsam ısırır mı?
Şey kisleri, kisleri var, o yüzden canı yanıyor tutarken.
He.
Gel anneciğim. Gel.
Arkadaşlar bu evladımız on üç yaşındaymış.
Gel.
Bu neyle alakalı? Bir köpeğin bu kadar yaşaması tamamen tamamen bakımıyla alakalı.
Oha. Oo.
Yani düzgün ortamlarda, düzgün şartlarda bakıldığı zaman evlatlarımız on on beş yıla kadar rahat yaşayabiliyor, değil mi abla?
Aynen öyle. İsmi neydi?
Abla tebrik ediyorum gerçekten. Bu arada bir kolunda da bebeği var. Görüyor musunuz abla? İçtenlikle tebrik ediyorum.
Ben de sizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler abla. Maşallah evladınıza da. E, Allah emeklerinizi de boşa çıkarmasın.
Yalnız gece de çekin, burada hayvanlara yapılan dehşeti gösterin. Gündüz de neden saldırgan olduklarını kanıtlayın lütfen.
Ne yapıyorlar? Taşlıyorlar mı? Vuruyorlar mı?
Taşlıyorlar, sopayla vuruyorlar.
Şarj mı bitiyor? Hı hı. Abla teşekkür ediyorum. O eyvah, orada da bir canlarımız var.
Lütfen onları da çekin bir gün.
Onları da bir çekelim gel.